İyi günler. Ben Sensei Hakan Alpay. Karate'do mücadele sanatının, daha doğrusu modern karatenin kurucusu Usta Funakoshi Gichi'nin çok güzel bir cümlesi vardır. Der ki, başarılı bir karatekanın yapacağı tekniği düşünmeye ihtiyacı yoktur der. Yapacağı tekniği, uygulayacağı tekniği düşünmeye ihtiyacı yoktur der. Peki bunu niye gerekçe olarak söylemiş acaba? Beyinden bahsediyor. Evet. Kaptan köşkünde oturan, dışarıyı görmeyen ama bizi tüm dünyayı bizim önümüze sunan mükemmel bir organdan bahsediyor. Beyin. Peki bu olay nasıl gerçekleşiyor? Evet, beyin sapı var. Bu beynimizin alt tarafında ensemize kadar gelen bir güzergah. Orada hipotalamus ve talamus var. İki küçük bez. Talamus bezi doğru, ciddi, yoğun ve sık çalışmış olduğumuz tekniklerin koordinasyonunu sağlıyor. Akıcı bir şekilde uygulanmasını sağlıyor talamus. Buradan nereye geliyoruz? Beyin sapının yan tarafında bulunan cerebellum denen beyincik kısmına geliyoruz. Peki beyincik kısmı ne yapıyor? Öğrendiğimiz teknikleri ihtiyaç anında gerekli hafıza merkezlerine verileri topluyor. Bunları kaslarımıza gönderiyor. Kaslarımızın hızlı, verimli ve düşünmeden çalışmasını sağlıyor. Bakın talamus, beyincik ve kaslar. Peki bunun için ne yapmak gerekiyor? 1 milyon kez çalışmak gerekiyor. Otomatizasyon sistemi diyorlar. Otomatizasyon, otomatik gelişiyor yani. O yüzden bir karatekanın sporculuk hayatının, müsabaklık hayatının uzun, keyifli olabilmesi için Yokusoku kumite denen çalışmaların, temel çalışmaların yapılması lazım. Bunların yapılması lazım. O şekilde bir sporcunun sporculuk hayatı veya müsabıklık hayatı uzun veya kısa sürer. Tüm bunların temelinde tekrar geliyor. Bakın, beyincik, talamus, beyincik ve kaslarımız. Hepinize iyi günler diliyorum. Sevgilerimle. Ben Sensei Hakan Alpay. Olsun.